Şey Fatih abi dediğim map Chalorin mi Anubis mi?
Chalorin.
Okey. Anubis'i gördün mü? Chalorin'i hiç görmedim ya. Ramazanlık şölenine hoş geldiniz. Yine yanımda aynı YouTuber'lar var. Bıktık. Bıktık ya.
Ramazan'da izlemelik video değil mi?
<laughs> Dexon'un Fatih abinin başlığı belli. Beyler selamünaleyküm. Bu videomuzun sponsoru Force Drop. Videosunda çekmiştik zaten. Sitenin ne kadar efsane olduğunu gördünüz hepiniz. Birbirinden uygun kasa fiyatları, çok ucuz kasalardan düşürebileceğiniz itemler sadece Force Drop'ta. Çektiğimiz videoda da gördünüz zaten. Ayrıca sitede SDA promosyon kodunu kullanarak da yüzde bonusunuzu <laughs> alıyorsunuz. O zaman hepinize iyi katlamalar.
Kanka gel önce map'i bir gezelim mi? Ben hiç bilmiyorum.
Nasıl map lan?
Nisay sen de mi girmedin kanka?
İlk defa giriyorum. Hayır, ben bu map'ler geldiğinde Valorant'taydım.
Oğlum bot tek attı bana. Bota bile ölüyoruz kodumun hayatında.
Amına kodumun hayatı.
Tamam, bu maç ben hepinizi taşıyorum, 60 vuruyorum.
Çok büyük harita oğlum.
Kanka bu harita değildi sanki ya.
La bu şey haritası değil mi? Temple Run var ya, mobil oyun.
Kanka bu değildi ya bizim harita.
Abi ben sana oraya dedim Anubis. Ana
Davut girdi. Bayağı hoşuma gitti.
Lan durun, havuz var lan, vurma. Vurmayın kardeşlerim, vurma.
Oha, FPS niye böyle düşük ya burada?
Değil mi? Benim de FPS'im düştü.
Benim bayağı düşük.
Ulan şimdi çıksak ban yiyeceğiz. Ulan Fatih abi bizi koyduğun haritaya bak ya.
Sen ya medyasın. Ya televizyoncusun.
Harbiden başka hesap olan yok mu? Onunla gelsin çıkalım. Valla ciddi.
Hemen biter bu maç bence.
Bak yok öyle bir şey. Bu ne ya? Nereye geldik amına koyayım? Ya ha gördüm ben. Şu bir, şu. Ya bu gelen benim enseme vuruyor ya.
Sen ya medyasın.
Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim üzerime oyunlar oynanıyor. Geçen Dust'ta enseme Furkan vurdu. Bu oyunda Fatih abi vurdu. Gelecek oyun kim vuracak? He koşun, bok var burada.
Vallahi bak. Dur bakayım.
Oğlum Furkan adam vurdu.
Kanka arkamda adam. Ha,
Bu nasıl map lan?
La o kapı açılıyormuş, açsana o kapıyı.
Açılıyor mu?
Ne bileyim, adam onun arkasındaydı. Bak açılıyormuş. O çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
<laughs> Nisay selamun aleyküm ben oraya.
A mı B mi? B.
Furkan kimse görmedi. Kimse görmedi, boş ver.
Adam vuracak mısınız ya acaba?
Hayda.
Hayda.
Furkan maç sonu 5 vurdu değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet şimdi iş başa düştü. Şimdi arkadaşlar bakın bu bölgede turistlerimiz, bak gelin buraya, gel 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 gel. Şimdi bakın bu aslanın hikayesi, bu aslan mı lan?
Sedat sen bu round'u al. Yayında 50 lira bağış hadi.
Run. Kardeşim silahın düşmüş, alsana amına.
Aa.
Bu ne oluyor lan bunun gözlerine?
Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Çocuklarımın rızkını yedi ya. Piç. Yasin, bizim anaokul takımında oynar mısın kardeşim?
Ne kadar maaş veriyorsunuz?
Aylık 50 kuruş artı full akbil, sigorta, yeşil kart olur mu?
Olur.
Tamam.
Olur.
Güzel transfer. O zaman şu one tap'im Nisa'ya gelsin. Nope. Oğlum ölsene lan artık. Yenilirsek Fatih abinin yüzünden. Ben söyledim.
Aa lan aa Dex.
Kanka aa orası.
Fatih abi yer keşfinin amına.
En iyiler birinci.
Bakalım. Bravo. Ben Furkan'ı tebrik ediyorum. Helal olsun kardeşim. Lan nereye gidiyorum ben? Nereden gidiyorduk?
Heh, gel.
Bak şu one tap'im sana gelsin şimdi, izle. Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> 5 kişi.
Arkanda arkanda sen.
Yasin'i tebrik ediyoruz komik esprisinden dolayı. Ne. Lan Furkan! Alayım o AK'yi Nisa'cığım. Ben senden daha iyi olduğumu herkes biliyor. Bak bak bak, üzerindeyim, gördün mü? Yasin bu oyunu bu ele al, tamam mı? Fatih abi sana bıçak verecek, hadi.
Ben vermiyorum.
<laughs> Ha, vurdu ki. Sesi verdi işte bu adama. Bak ya. Allah'ım bak ya, vuruşlara bak. Hile.
Kanka da o kadar kolay olmaz yani.
<laughs> Ya sinirlerim bozuluyor ya.
Bak Nisa gibi one tap geliyor, bak izle. Bak Nisa
8 vurdum.
Oy.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum ama.
Bak şimdi bak bak. Sedat gel buraya. Sana bir şey göstereceğim. Gel buraya. Bak bak izle.
Sakın öyle bir şey. O zaman ben de şöyle bir şey yapayım. Hemşere hemşere gurbette siker.
Kanka hızlı bir...
Ya Nisay bu ne biçim bir crosshair? Adamı gördüm vuramadım ya.
Ben onu da
Vallahi ya.
Bazen işe yarıyor ama ya. Hadi onu vurana Fatih abi bıçak veriyor. Öyle diyeyim bıçağa bak parlıyor ya. Gözüm aldı.
Oğlum tek atıyor lan bu bizon. Tek atmıyor da headshot gidiyor.
Hayır ben bu Nisay'ın crosshair'ini sikeyim ya.
94 vurdum.
Nisay'ın crosshair'i oynatıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Nisay'ın crosshair'i şerefsiz hileli. Allah'ım ben neredeyim amına koyayım.
Nereye gitti oğlum?
Bak hele ya.
3 tane noskop attım.
<laughs>
Ay bir şey işte olabilir.
Çocuk info veremiyor, ne kadar kötü bir oyun ya.
Evet evet şeyde değil.
Neyse tamam kazandık, Nisay kalmış.
Ha kazandık.
Oh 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 vuramadın ya oh. Ne oldu, hileyi mi kapattın ha Nisay efendi?
Kanka biz şöyle bir şey yapsak, birimiz oyundan çıksa da şey yapsak, hiç şey yapmasak.
Çıkayım mı? Ya ben Smurf'tan falan gelirim.
Sanki e-spor maçı amına koyayım.
Kaybediyorsun ya al.
Ya çıkın Allah belasını versin böyle map'in ya. Vallahi billahi ne çektim ya. Teslim ol.
F1 abi.
Nasıl kazandık ama? Nasıl siktik? Bunların hepsi Fatih abinin yüzünden. Ha ben söyleyeyim size.
Kanka ben nereden bileyim, söyleseydiniz keşke.
Ben sana dedim orası Anubis diye. Yok tutturur Charlie Charlie Charlie.